Spor geçmişim var mı? <laughs> Çok çirkin duruyorum da neyse. Erkeklerin çirkin olur zaten. <clears throat> Şimdi yürüyüş nasıl yapılır? Sağlık için olan yürüyüş yani. Böyle kadınlar veya sağlıklı olmak isteyen herhangi bir birey yapabilir bunu. İnsan yapabilir. Yani vakit bulursun. Ona vakit ayırmaman gerekiyor öncelikle yani. Hayatını bırakıp onu yapman gerekmiyor öncelikle yani. Hayatını düzenin vardır. Belli bir düzenin vardır senin. Vaktin kalıyordur. O vakitte yürüyüş yapmak istiyorsundur. Okey.
Kalmıyorsa peki?
Bu başka bir video konusu.
Tamam.
Yürüyüş yapmak istiyorsun. Çıkacaksın. İşte park ya da yürüyüş yolu varsa oraya çıkacaksın. Yoksa da normal çarşıda gezeceksin yani. Yapacak bir şey yok. Eleştirsinler, ne yapacağız yani? Sağlıklı olmayacağız mı o zaman spor yapmak için? Ya bu kimseyi ilgilendirmiyor yani. Bu sizin kararınız. Yani birine göre mi yaşayacağım ben bu hayatı? Öyle bir şey yok. Sağlık için yürümek istiyorsunuz, tamam mı? Çıktınız, müzik de açabilirsiniz kulaklığınızda ya da haber dinleyebilirsiniz ya da ne bileyim doğa, Kur'an ya da ne vardı, bir şey daha vardı. Podcast falan. Bir şey düşün ben. Tesettürlü bir kadın 40 yaşında düşün. Çocuklu podcast mi? <laughs> O biraz şey oldu, tuhaf oldu şu an. Neyse. Podcast falan yani herhangi bir şey açıp yürümek çok daha kolay oluyor ve zaman daha çabuk akıyor. Benim gördüğüm. Yürürken yani sıfırdan başladıysanız nefes nefese kalmamaya çalışın fazla. Sonradan kendi isteğiniz ile nefes nefese kalabilirsiniz yani. İlk başlarda o kadar şey yapmayın bunu. Abartmayın. İşte sonrasında kendi isteğinizle nefes nefese kalmaya çalışın. <clears throat> Yürüyüş süresi de ya bana sorarsan ben 30 dakika derim çünkü insanın da belli bir kondisyona yani belli bir zorlanmaya, belli bir kondisyona ihtiyacı var çünkü. Tabii 30 dakikayla başlamayın da yani. Zor olur çünkü. Ama günde bir kere yapacaksın sen o yürüyüşü mesela. Her gün 30 dakika mükemmel olur. Hadi 10'la başla. 15. 10'la başlayamazsın büyük ihtimalle. Çünkü 10 çok az, hiçbir şey olur. 15-20 arası yaparsın ilk gün büyük ihtimalle. Sonra zamanla bunu 30'a çıkartırsın. Zamanla 90'a çıkar bu belki istersen. Sana bağlı yani. Her gün çıkıp 20'yi geçmeye çalış yani mesela. Kameraya da bakamıyorum çünkü oradan ışık vuruyor. Hiçbir şey göremiyorum böyle bakınca. Tavşan gibi kalıyorum. Öyle yani o şekilde yürüyebilirsiniz. Böyle yapılır yani yürüyüş. Ne kızım?
Tavşan.
Ha. Böyle yapabilirsiniz yani. Teşekkürler izlediyseniz. Kapanışları yapamıyorum ya.